Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Evet, Bilişim Teknolojileri birinci dönem ikinci yazılıya birlikte çalışacağız ve inşallah yüz alacağız sevgili öğrencilerim. Evet, birinci örneği çekmiştim. Onu izlemediysek lütfen önce onu izleyelim. Evet, klasik sorularımız var zaten beş altı tane. Bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlara üç örnek vermemizi istiyor. Bunlara neler yazabiliriz? Zaten okullarımıza görüyorsunuz. Bilişim teknolojileri eğitim. Bakın öncelikle eğitim var. Öğretmenimiz eğitimde hangi alanlarda kullanılıyor diye de sorabilir. Mesela akıllı tahtalarda e, ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Kullanıyoruz e, bilişim teknolojilerini. Bilgisayarlarda, sunularda, slide e, yaparken, Word yazarken, Excel yazarken her alanda ne yapıyoruz? Bilişim teknolojilerini kullanıyoruz. Yapay zeka ile birlikte e, artık isimlerini biliyorsunuz. Burada söylemeyelim. Onları da eğitimde kullanıyoruz. Hepiniz ödev yaparken kullanıyorsunuz. İşte sağlık alanında, M R cihazlarında, e, ultrasonlarda her yerde var. E, finans, bankalarda çok fazla kullanılıyor. E, iletişim alanında sevgili öğrencim sunular yapılırken konferanslarda çok fazla kullanılıyor. Kamu hizmetleri, işte devletin verdiği mesela örneğin E-Devlet var değil mi kullandığımız? Üretim, e, zaten fabrikalar çok fazla kullanılıyor. Çiftçiler çok artık kullanıyor ve ulaşım alanında zaten e, uçaklarda, e, otobüslerde, trenlerde her yerde aktif olarak ne yapılıyor? Bilişim teknolojileri kullanılıyor. Bu teknolojiler bilgiyi işlemek, saklamak ve iletmek için gelişmiş çözümler sunarak hem bireysel hem kurumsal düzeyde iş süreçlerini hızlandırır ve kolaylaştırır. Bunu niye ekledim? Kullanıldığı alanların bunların amaçlarını sorabilir. Bilişim teknolojilerinin amaçları nedir diye öğretmenimiz sorabilir. Bu yüzden amaçlarıyla ilgili de birkaç cümle edelim. Yan tarafta verilen görseller neyi ifade eder? Hangi amaçlarla kullanılır yazınız. Bakın Google, Yandex, Bing bunlar nedir sevgili öğrencilerim? Arama motorları değil mi? İnternette bunlarla biz arama yapıyoruz. Evet, cevabımız arama motoru. Arama motoru, evet açıklamasını da yapalım. Amacını yazalım. Kullanıcıların internet üzerindeki bilgiye hızlı ve etkili bir şekilde ulaşmalarını sağlayan bir kapsamlı yazılım sistemidir. üç. Yandaki görselde kutucuk içine alınan sembollerin neyi ifade ettiğini yazınız. Bakın buraya baktığımızda e, kalın yazdığımızı, italik yazdığımızı, altını çizdiğimizi değil mi? Bakın burada rengini görüyorsunuz. Bunlar zaten sürekli kullandığımız basit şeyler ama her sene soruluyor. Bakın K şu nedir? Kalın yazmak içindir. T eğik, italik dediğimiz, buna italik diye de evet ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Evet, burada da altını çiziyoruz değil mi? A'nın altı bakın şu şekilde olan altı çizgili yazar. Kırmızı, bu da sevgili öğrencim bakın şu kırmızı A'mızda renkli yazar. Altını bakın kırmızı değil mavi yaptığımızda mavi yazacaktır. Bunlar klasik her soruda sorulur. Bunu adımız gibi bilelim.
Dördüncü sorumuz, zaten bunu da hemen hemen e, yanlış yapan olmayacaktır. Birçok tuşun bir arada yer aldığı, bilgisayara veri girmek ve komut vermek için kullanılan P ve Q gibi çeşitleri bulunan harici donanım. Yandaki görsel olan ve hakkında bilgi verilen donanımın adı nedir? Bunu zaten biliyorsunuz değil mi? Bu sevgilerin klavye değil mi? Şöyle yapalım. Ama öğretmenimiz aynı şekilde e, mouse'un e, tarifini sorabilir. Yani e, klavyeden sonra mouse, e, bunu da e, fare biliyorsunuz. Bunu sorabilir. Yazıcı çok fazla soruluyor sınavlarda. E, yazıcıyı ne yapabilir? Sorabilir. Daha sonra mikrofon çok fazla soruluyor. Bazı sınıflarda görüyorum. E, mikrofonu e, sorabilirler. Bunları e, sevgili öğrencilerim öğrenmiş olalım. Güçlü bir parola oluşturmak için nelere dikkat etmeliyiz? üç tane örnek veriniz. Bu artık banka şifreleri ve e, e-okul gibi e, sistemlerden sonra artık bu e, şifreler dolandırıcılıktan sonra çok yaygınlaştı. Güvenli bir parola oluşturmak çok önemli. Gerçekten en az sekiz karakterden oluşmalıdır. Bakın buna dikkat edelim. Harflerin yanı sıra rakam ve işte soru işareti, et, ünlem e, gibi bakın bu tarz yüzde, artı, eksi. Çoğunu aslında böyle yazıyoruz ama yani şuna aslında dikkat çekmek istiyorum. E, şifre olarak e, yaparken de bunların bazılarını kabul etmiyor özel karakterlerin. E, buna da dikkat edelim ama en azından artıdır, eksidir, mesela yıldızdır, ünlemdir. Yani sadece e, adımız, soyadımız yani e, olmamalı. Şimdi büyük ve küçük harf bir arada kullanılmalı. Bakın büyük harf çok önemli. Yani hepsi büyük, hepsi küçük olmamalı. Hem büyük hem küçük olmalı. Buradan kastımız bu. Bir de sevgili öğrencilerim e, sıralı rakam ve harf olmaması. A, B, C diye mesela şifre koyuyor adam. Mesela diyelim ki e, sıfır bir Adana diyelim. Adana sıfır bir A B C. Böyle olmamalı. Yani sıralı harfler olmamalı. Mesela bir, iki, üç, dört gibi sıralı rakamlar olmamalı. Bunları da buraya ekleyebilirsiniz. Bilgisayar aracılığıyla gönderilen elektronik, e, elektronik mektuplara ne denir? Evet, artık e, öğrenciler de kullanmaya başladığı için e-posta, elektronik posta değil mi? Sevgili işte Hotmail'dir, Gmail'dir, e, M S N'dir eskiden vardı. Bunlar nedir? Elektronik postalardır. Yedinci sorumuz, aşağıda verilen görsellerin dosya biçimlerine ait olduğunu yazınız diyor. Zaten bunları kullanıyoruz. Ödev yaparken Word'ü, PowerPoint'i, ses dosyasını kullanıyoruz değil mi? Hemen şöyle yazalım hızlıca. Evet, bu Word'tür sevgili öğrencilerim. Kelime işlemcisi. Bu PowerPoint'tir. Sunuları bunda hazırlıyoruz. M P üçte ses dosyası daha fazla bizler müzik dinlemek için kullanıyoruz değil mi? sekiz. İnternet ortamında dolaşırken nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca yazın diye söylemiş. Evet, kişisel bilgileri paylaşmamalıyız. Bakın bu çok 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 önemli. Güvenilir siteleri tercih etmeliyiz. Bir de güvenilir sitelerin çakmaları oluyor. Reklam siteleri oluyor. Bakın buna da dikkat çekiyorum bu arada. Dikkat edin. Örneğin en çok kullandığımız mesela Map var.
Gov nokta tr. Bunun bile artık reklamı çıkmış. Önünde ürün reklamı yazıyor. Devamı aynı oluyor. Mesela alışveriş siteleri var. Aynısı önünde reklam oluyor mesela ürün e, reklam içeren. Fakat fark etmiyoruz, gidiyoruz. Bunlara çok dikkat edelim. Tanımadığımız kişilerle iletişim kurmamalıyız. Şifrelerimizi kimseyle paylaşmamalıyız. Bakın okul şifreleridir. Mesela öğretmenler için hani e-okuldur, MEBBİS'tir değil mi? Banka şifreleridir, kredi kartı şifreleridir. Allah muhafaza, dolandırıcı çok fazla. İndirme ve tıklamalara dikkat etmeliyiz. Bakın bize tanımadığımız birinden gelince e, nedir? Virüs içeriyor, tıklamamalıyız. Tanıdığımız birin, tanıdığımız birinden gelirse de tıklamamalıyız. Saygılı bir dil kullanmalıyız. Çünkü hakaret davaları büyük sorunlar olabilir. Zararlı ve uygunsuz içeriklerden uzak durmalıyız. Evet, psikolojimiz bozulabilir, sosyalliğimiz bozulabilir. Şüpheli bir durumda büyüklerden yardım istemeliyiz. dokuz ve son sorumuz, yandaki görseli verilen tuşun işlevi nedir? Evet, klavye ile ilgili sorularda muhakkak gelecektir. E, caps lock okunuşunda bakın, caps lock büyük ve küçük harfler arasında geçiş yapılmasını sağlar ve büyük yazılmasını sağlar. Bir sefer tıklıyoruz büyük, bir defa daha tıkladığımızda küçüğe dönüşüyor. Bunu öğrenelim. Büyük e, Backspace e, tuşu var. E, onu sorabilir. Enter tuşu var. Öğretmen onu sorabilir. Çok fazla mesela delete tuşu e, soruluyor. E, bu olabilir. Veya numlock e, tuşu var. Şöyle yazıyor mesela internette. Bu nedir? Sorulabilir. İşte print screen, e, pause, durdurma tuşu e, sorulabilir. İşte kontrol tuşları, alt tuşları onlar sorulabilir. Bunlara da dikkat edelim sevgili öğrencilerim. İnşallah bunu izlediğimizde diğer örnek var. Biraz daha kapsamlı çektiğim zor sorular var. Onu da izler. Bu ikisini izlerseniz inşallah doksan beş ve üstü alırsınız. Notlarınızı bize paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.